Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay, şık mı şık bir model çalışması daha yapacağım. Ayarlamaları yine kendime ait bir model. Şu şekilde yakından göstereyim arkadaşlar. İki sıradan oluşan bir iki gün içinde hazırlayabileceğiniz hem farklı hem şık model çalışması yapalım. Kenar kısımlarında bu şekilde püsküllerini de ayarladım. Kenar kısımlarında bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık bir hava kattı. Burada ben zincirle çalıştım ama örümcekle de çalışabilirsiniz. Bu şekilde de çok şık oldu. Ben çok beğendim. Hemen kenar kısmımıza alalım ve modelimizin yapılışına geçelim. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hem mevsimlik, hem yazlık, hem de kışlık kullanabileceğiniz bir model. Simliyle çalıştım. Normal simsiz iplerle, daha kalın iplerle de çalışabilirsiniz. Daha ince iplerle de çalışabilirsiniz. Her şekilde çok şık oluyor. Kenar kısmıma aldım ve farklı bir renkle çalışacağım. Pudrayla deneyeceğim. Pudrayla nasıl durduğuna da bakalım. dört zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincirimi çektim. Parmağımı şu şekilde tuttum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı doladım. Hemen parmağımın altındaki zincirden başlıyorum. bir, sırayla dört tane trabzan çalışacağım. iki, üç, dört. dört tane trabzanımı çalıştıktan sonra burada iki zincirim var. Tığımı bir iki defa doluyorum. Şu son yaptığım kenar trabzanımın dibine girerek bir tane üçlü trabzan çalışıyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek modelimi çevirdim. Tığımı bir defa doladım. Yuvama girerek sırayla dört tane trabzan çalışacağım. bir, iki, üç, dördüncüyü ilk trabzan tepesine çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Burada iki zincirim var. bir, iki. Tığımı doladım. Hemen bir, iki atlıyorum. Üçüncüye girerek ilk trabzanımı, kenardaki şu boşluğumuza girerek de üç tane trabzanımı yapacağım ve toplamda yine burada da dört tane trabzan çalışması yapmış olacağım.
Evet, bakın. dört tane trabzanımı yaptıktan sonra burada yine iki zincirim var. Tığımı bir, iki defa sardım. Şu kısma girerek bir tane üçlü trabzan yaparak ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek modelimi çevirdim. Tığımı bir defa doladım, yine üç tane trabzanla başlıyorum. bir, iki, üç. Dördüncüyü buradaki ilk trabzanın tepesine çalışıyorum ve kenar kısmımı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Burada arkadaşlar üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı bir defa doladım. Hemen şu orta noktaya, şuraya şu şekilde girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Trabzanımı çalıştım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Tekrar ikinci trabzanımı çalışıyorum. Aynı noktaya. Bu şekilde bir tane yuva oluşturmuş oldum. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç. Tığımı bir defa doladım. Hemen şuradan girerek son trabzan tepesine sırayla dört tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört. dört trabzanları bu şekilde kaydırarak çalışıyoruz. iki zincirimiz var. Tığımı iki defa doladım. Yuvama girdim. Trabzanımı çalıştım. Bakın bu şekilde. Sıramızı bu şekilde tamamladıktan sonra beş zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Modelimi çevirdim. beş zincirimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Yuvama girerek yine trabzanlarımı çalışıyorum. bir, iki, üç, dördüncü yine şuradaki trabzanımızın tepesine çalışıyoruz. Evet. Kenar kısmımı bu şekilde yine çalışmış olduk. Burada yine üç zincirle başlıyorum. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Önce şuradaki tığının şu şekilde şuradaki trabzan tepesine girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Doladım. Hemen orta kısmına giriyorum. İki tane daha çalışacağım bu noktaya. Böylece üç tane trabzanımı çalışmış oldum. Tığımı bir defa doluyorum. Şu orta kısma girerek fıstık çalışması yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş doldurdum. beş yeterli. İpimi parmağımı bu şekilde tuttum. Arasından atlattım. Alttan ipime takıyorum ve kapattım. Kapatamadım. Evet. Şimdi kapattım. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Pırpırımızı oluşturuyoruz. Tepe noktasına girerek bir tane sık iğne çalışması yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tepe noktasına girdim. İkinciyi çalışıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tepe noktasına girdim. Ve bu şekilde üçüncüyü çalıştım. Tığımı bir defa doluyorum. Yuvama girdim. Buraya üç tane sırayla trabzan yapacağım. Bakın bir, hemen yanına ikinciyi çalışalım. Tığımı doladım. Buradaki trabzanın tepesine de üçüncüyü çalışalım. Bakın bu şekilde modelimizi çalışmış olduk. Burada yine üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Hemen şurada son trabzandan başlıyorum ve sırayla yine dört tane trabzan çalışması yapacağım. Bunu kaydırarak devam ediyoruz. dört tane trabzanımı çalıştıktan sonra iki zincir, tığımı iki defa doluyorum. Tekrar üçlü trabzan. Bu şekilde ilk modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek modelimi çevirdim. Yine şu noktadan giriyorum. bir, iki, üç, dördüncü yine trabzanın tepesine çalıştım. Burada arkadaşlar bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üç tane zincirim var. Ortadaki ikinci zincire girerek yuvamızı şu şekilde oluşturuyoruz. Bakın. Bir trabzanımı çalıştım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Aynı noktaya ikinci trabzanımı çalışıyorum.
Bakın bu şekilde. Burada üç zincirim var. bir, iki, üç. Burası modelimizin arka kısmı. Modelimiz bu yöne bakıyordu. O yönden çalıştık. üç zincirimi çektikten sonra şurada bakın pırpır kısmının arka kısmına şu şekilde, şu şekilde iki dalına giriyorum ve ilmeğimi şu şekilde atlattım ve bir sık iğne ile bu noktaya tutturdum. bir, iki, üç zincirimi tekrar çektim. Şu şekilde bakalım. Bakın buradan görüntümüz, arkaki, arkada bağlantı görüntümüz kesinlikle bu noktada gözükmüyor. üç tane zincirimi çektikten sonra tığımı doladım. Hemen ikinci zincire tekrar şu şekilde giriyorum. Önce bir tane trabzan, arada üç zincir. İkinci trabzanımı aynı noktaya çalışıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Kenar kısmını aynen çalışıyoruz. Şu son trabzandan başlıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane çalıştıktan sonra burada iki zincirim, tığımı iki defa doladım. Bir tane de kenar kısmımın trabzanı var. Bu kenarım kasmasın diye. İkinci modellerin yuvalarını da bu şekilde oluşturmuş olduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek modelimi çevirdim. Burada arkadaşlar yine şu şekilde kenardan dört tane trabzanla başlıyorum. Kenardan yine dört tane trabzanımızı çalıştık. Burada arkadaşlar yine üç zincirle başlıyorum. bir, iki, üç. Tığım doladım. Şu noktaya bakın. Şurada yaptığım işlemin aynısı gibi. Bakın şu şekilde bu noktaya giriyorum. Önce bir tane trabzan bu noktaya. Hemen şu şekilde yuvamızın içine trabzanlarımızı çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. Trabzanımızın tepesine bir tane, ortaya da iki tane trabzan çalıştıktan sonra tığımı doladım. Yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi şu şekilde tutuyorum. Arasından atlattım. Sık iğnemi çalıştım. bir, iki, üç, dört. Tepe noktasına pırpır çalışıyoruz. Birinci pırpırımız. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci pırpırımız.
bir, iki, üç, dört, üçüncü pırpırımız. dört, beş, dört olarak zincirlerimizi çekip fıstığımızın tepe noktasına pırpır çalışıyoruz. Tığımı tekrar doladım. Şu şekilde kenar kısmına giriyorum. iki tane trabzan şu kenardaki yuvamın içine, bir tane trabzan da buradaki trabzanın tepe noktasına çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar modelimi çalışmış oldum. Burada arkadaşlar üç zincirim var. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Şu modelimin arka kısmındaki şu sık iğnenin tepesine giriyorum ve bir tane ikili trabzan çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Trabzanımı çalıştıktan sonra bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen yanındaki modele trabzanın tepesine bir, yuvamın içine giriyorum. iki, yine yuvamın içine üç. üç tane ikili trabzan çalıştıktan sonra tığımı bir defa doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Parmağımı tuttum. Arasından atlattım. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Birinci pırpırım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. İkinci pırpırım. bir, iki, üç, dört. Üçüncü pırpırım. üç tane bu şekilde pırpırımı çalıştıktan sonra tığımı doladım. Yuvam içine girdim. iki tane trabzan. İlk trabzanın şu noktadaki trabzanın tepesine de bir tane çalışarak üç trabzanımızı yapmış oluyoruz. Bakın bu şekilde. İkinci modellerimi de bu şekilde çalıştım. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Hemen şu noktadan bakın. Son trabzan tepesinden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, iki zincir, iki defa doladım. Bir tane trabzan. Evet. İkinci modellerimi de bu şekilde çalıştıktan sonra tekrar netleştirelim arkadaşlar. İkinci modellerimi de bu şekilde çalıştıktan sonra hemen üçüncü modellerimin yuvasını oluşturmak için tekrar beş zincir çekerek çevirdim. Buradan tekrar başlıyorum.
dört tane trabzan doladım. Tepe noktasına beşinci. Burada bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Hemen yuvamı oluşturuyorum. Şurada üç tane zincirim var. İçine girerek bir tane bu şekilde trabzanımı çalıştıktan sonra bir, iki, üç zincir doladım. Hemen bir sonraki trabzanımı çalıştım. Bakın bu şekilde. Burada tekrar bir, iki, üç zincir. Şu yapmış olduğumun pırpırımın arka kısmından şu şekilde ipimi bir tane sık iğne ile takıyorum ama çok sıkmıyorum. bir, iki, üç zincirimi tekrar çektim. Tığımı tekrar doladım. Bu kez de şurada bir tane trabzanım var. Trabzanın tepesine girerek ikinci yuvamı oluşturuyorum. Bir trabzan, bir, iki, üç zincir. Hemen ikinci trabzanımızı aynı noktaya oluşturalım. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir. Şu arkasından tekrar tutturuyorum. Bir tane sık iğne ile tekrar bir, iki, üç zincir. Tekrar bu noktada ikinci zincirimize girerek bir tane trabzan çalışması yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Üçüncü yuvayı da buraya oluşturmuş oldum. bir, iki, üç zincir. Şu kenar kısmımı aynı şekilde çalışalım. dört tane trabzan çalışıyorum yine. iki zincir, tığımı iki defa doladım. Bir tane trabzan çalışması yapıyorum. Evet. Üçüncü yuvaları da bu şekilde oluşturduktan sonra hemen beş zincir çekerek bir üst sıraya geçelim. Tığımı doladım. Burada arkadaşlar kenar kısmımı aynen çalışıyorum. Yani alt kısımda yaptığım işlemlerin aynısını buraya çalışacağız. Evet, bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir. Hemen tığımı doluyorum. Şu kısma giriyorum. Önce bir tane bu noktaya, yuvam içine iki, yine yuvam içine üç. üç tane trabzan çalıştıktan sonra doluyorum. Şu şekilde yuvam içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyorum tekrar.
Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Birinci pırpırım. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci pırpırım. bir, iki, üç, dört. Üçüncü pırpırım. bir, iki, üç zincir. üç zincirimi çektim, tığımı doladım. Şu arka kısmındaki sık iğnenin tepesine bir tane trabzan çalışıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tığımı doladım. Şimdi şu orta kısmı aynı şekilde çalışacağız. İlk trabzan tepesine girdim. bir, yuvamın içine giriyorum. iki, üç. Burada tığımı doladım. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu daha büyük de çalışabilirsiniz fıstığı. Ben beş çalıştım. Yine tepe kısmının pırpırlarını aynı şekilde çalışalım. Birinci pırpırımız bir, iki, üç, dört, beş. İkinci bir, iki, üç, dört, beş. Pardon, bu dört olacak. Birini aldım, dört. Üçüncü pırpırımızı çalıştıktan sonra tığımı doluyorum. Şuradan yuvama girdim. bir, iki, üçüncü buradaki trabzanımın tepesine çalışıyorum. Evet, bu şekilde ikinciyi de çalışmış olduk. Tekrar burada bir, iki, üç zincirim var. Şu arkadaki sık iğnemin tepesinden bir tane ikili trabzan çalışıyorum. bir, iki, üç, tığımı doladım. Tekrar şu kenar kısmına bakın. Üçüncü modellerimi de bu şekilde yerleştirmiş oldum. Bu sıram yeterince büyüklüğe ulaştıktan sonra kenar kısmımızı çalışıyoruz arkadaşlar. Kenar kısmımı nasıl yaptığımı göstereceğim. Kenar püsküllerimizi, fıstığımızı çalışalım. Burayı beş defa doldurdum ama isterseniz daha çok da doldurabilirsiniz. Daha az da doldurabilirsiniz. O sizin zevkinize göre. Ama kenar kısımlarını biraz daha fazla doldurdum. Kenar kısmının püsküllerini daha görsel olmasını istediğim için biraz daha fazla doldurdum. Pırpırlarımızı aynı şekilde çalışıyorum. Tığımı doladım. Kenar kısmına giriyorum yine. bir, iki, üçüncüyü buradaki trabzanın tepesine çalışıyorum.
Burada yine üç zincirim var. bir, iki, üç. Son trabzanın tepesine girdim. Bir tane bu noktaya yuvama giriyorum. iki, üç, dört, iki zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. Bu da kenar kısmımın trabzanı. Bunu tekrar yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde göstereyim. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben burada şu kenar kısmımın püsküllerini nasıl çalıştığımı göstereceğim. Bir de bu simli olduğu için çok parlak oldu sanki. Bakın bununla biraz daha mat durdu. Bu renkle çok daha güzel oldu bence. Hemen, pardon arkadaşlar. Evet. Burada hemen şu şekilde devam edelim. Evet. on zincir çekiyorum. Netleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirimi çektikten sonra parmağımı şu şekilde tuttum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Şu şekilde çeviriyorum bakın. Şu şekilde arka noktasını çevirdim. Şurada çekmiş olduğum beşinci, yani şuradaki ilk zincirden giriyorum ve bir tane sık iğne çalışıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek de modelimi çeviriyorum. Tekrar ön kısmına dönüş yapmış olduk. Tığımı bir defa doluyorum. Bu minik yuvamın içine iki tane trabzan çalışacağım. bir, iki. Kenarda çekmiş olduğum zincirimle birlikte burası üç adet oluyor. Tığımı doladım. Yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa doldurdum. yedi, sekiz kaç isterseniz şu şekilde tutuyorum. Kenarın kısmının fıstığı biraz daha büyük olsun diye bu şekilde doldurdum ama daha küçük de çalışabilirsiniz. Bu sizin zevkinize göre. Yine dört tane zincirimi çektim. İlk pırpırımı oluşturdum. Sonra beş tane zincir çekiyorum. İkinci pırpırımı oluşturuyorum. Sonra yine bir, iki, üç, dört, üçüncü pırpırımı oluşturduktan sonra tığımı doladım. Yine buradaki yuvaya iki tane trabzan çalışacağım. bir, iki. iki tane trabzan çalıştıktan sonra da dört zincir. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde yuvama giriyorum. İlmeğimi atlatarak modelimi şu şekilde tamamlamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektikten sonra şurası ön kısmı. Bir atlıyorum. Hemen bir sonrakine giriyorum ve bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört. Yine on zincir çekip bu işlemi yaparak devam ediyorum. Buradan göstereyim. Bakın burada biraz daha fazla yaptım. Burada altıya kadar artırdım ve kenar kısımlarını bu şekilde tamamladım. Gördüğünüz gibi. Şu orta kısımda biraz daha azalttım. Daha bir yoğun olsun diye bu noktaları. Bakın bu şekilde. Gayet şık oldu. Ben çok beğendim. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok da şık. Yeni öğrenen arkadaşlar da kolaylıkla çalışabilirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.